üzerime geri veriyor. Aman tanrım git. Ananı sikeyim. Ha, neler oluyor? <laughs> lan, şimdi de oraya mı çıktın? İlaçla. Aman ha kodumun kaderisi. İlaçla amına ha kodumun. Ne ola? Bayram mı var? Seni uğurluyoruz ya başkanım. Bundan iyi bayram mı olur? Yalnız sizden bir ricam var. Babama selam söyle. O da gideceğin yerde. Ben ananın bulunduğu kısma gidiyorum. Ona söylerim. Karıya gidiyoruz geliyor musun? Harmanım, baba nerede çarşafın? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Anne, anne iyi misin? Anne, anne, anne diyorum. Lan! Karı. Alo. Yeah. Eşeğin sikili. Denize gidiyorum ben gelecek mi? Yüzmeye mi gidiyorum? Yok köpek balığı falan sikeriz. Bak ki bunlar. Balık suda yaşayan bir hayvandır. Ancak usta olanlar yakalayabilir. Hani bilmiyorsan diye söyledim. Nereden öğrendin bu edebiyatı? Nereden öğrendin oros bu çocuğu? Sen çok çirkinsin. Herkes beni seviyor. Herkes salak seviyor. Ben de yapayım. Aç mısınız? Yok biz yedik geldik. Çay içer misiniz? Yok içtik geldik. Kahve? İçtik içtik. E, siktirin gidin o zaman. E, siktirip geldik. <laughs> aslanlar gidiyor aslanlar. <laughs> Ay amana koyayım yapacağın için senin pezevenk. Oo ben mal mıyım? Ay o değilim. Çıksana oğlum sahadan. Neden? İki top fazla olur. Teyze buralarda falcı varmış. Fal mı bakacak? Yok götüme bakacak. Seni seviyorum. Bak sen. <laughs> Sensiz yaşayamam. Öyle mi? <laughs> Senin için ölürüm. Siktir lan. Go, get out the way get out the way bitch. <laughs> Bundan size sigara filan uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Anne, baba nerede çarşafın Gördüğüm bu paketler Bu bardak konuşuyor Konuşan bardağı kaldırdığınızda Bırakın lan beni ibnele. Geri basın Aga ne oluyor sana aga Şaka yapıyorlar abi yapmayacaklar lan Abi benim için önemli değil Benim için önemli lan Benim için önemli Ne oluyor kardeşim Hayırdır nedir senin derdin Hayırdır ha? ne yayına ne, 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 ne. konuşuyorsun Yarram birlikte sürüyoruz. Çek. Arkamdan köpek geliyor. Çek. Gördüm çek. Sıçtık çek. Yine Ev gel, boş gelsene. Harmanın Baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim de... Padişahın rüyasına başka nasıl girebilirsiniz? Padişahın rüyası mı? Ne sandın yorum? Bir parça ekmek var midem kazında. Ya bir git sokacağım senin midene be kardeşim ya. Tarla size de yeter bize de. Korktun değil mi? Korktun. Neden korkacağım arkadaşım? Sen de çocuksun ben de çocuğum. Ama sen bir orospu çocuğusun. Kızım <laughs> hani nerede? Ananın yanında Şöyle açılın arkadaşlar. Dikkat edin şimdi güdük ölecek. <laughs> Adam öldü amına koy. Diyorum ki Sen bir orospu çocuğusun E yarın gideriz bala. dere kaçmıyor ya yani. Yarın gelemem ben Mecbur muyum senin istediğin zaman balığa gitmeye Ya bugün gideriz ya da bir daha hiç balığa çıkmam seninle Sikerim be lan ha yapacak Hazır mısın Sivri Hazırım Yılan gibi kafası var orospu çocuğunun Şunun tipine bak ya <laughs> asma olan. Sen ondan çok daha iyisin. Bu herifler bizi siker. O, Siker siker çoğaltırlar. <laughs> Güzel. Tam aradığım gibi. Şimdi tek eksiğim. Yar. Sen uçabilir misin? Yok amına. Hadi sinek. Bu dördüncü. Lan cez yapma sikerim belanı ha. Aslında ben Keloğlan'ı düşünmüştüm. Keloğlan'ı mı? Ama padişahım sizi bir çocuk nasıl koruyacak? Çocuk olabilirim ama seninle her konuda yarışabilirim. Hele yarrağıma bak hele. Affet beni Keloğlan ama ailemi kurtarabilmemin tek yolu bu. Aa! Pamuk kız. Sen bir orospu çocuğusun. Gerçekten çok yakışıklısınız. Özellikle de başınız. Ananı götünden sikerim senin amına koyduğumun evladı. Benim de saçlarım olsun istiyorum. Ben de tarayayım. Limonla yapıştırayım istiyorum. Saçın yok diye bu kadar üzülmemelisin Keloğlan. Çünkü senin başka özelliklerin var. Say o zaman. Sen bir orospu çocuğusun. Senin için para kazanacağım. Daha ne istersin derim. Keloğlan. <laughs> Niye kaşın gözün oynuyor bal kız? Diyemez miyim yani? Dersin demesine de annen ne der? Aman! Ne ben dersin? Aa, <gülüyor> <Burdayım>. <gülüyor> Benim de sihirli bir oyunum var. Bakın şimdi bu sepet boş. Şimdi ise içinde Şimdisi bir... içindeyim. <laughs> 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 Ne yaptın lan. Herkesin evi nerede? Ananı s**kayım ulan. Ya bana bir şans ver amına gün. Sana aşık olmazsa bana ne adı bu çocuğum ya? Bu kadar açık ve net söyleyeyim ya. Yüzde yüz sana aşık olurum ya.